Çağımızın en büyük problemi umutsuzluk. Artan fiyatlar ve bunun paralelinde yükselen işsiz insan sayısı muhtemelen hepimizi karanlık düşüncelere iten fikirlerdir. Aslında bu karanlığı yaratan, görüş mesafemizi düşüren şeyler korkularımız ve kaygılarımızdır. Oysa yapmamız gereken tek şey karanlığın sahteliğini görmek ve sakince aydınlığa ulaşmak için harekete geçmektir. Sonuçta bütün büyük şeyler küçük başlangıçlarla gelir. Hadi başlayalım. Merhaba, ben Yasemin Celiloğlu. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. Söylediğiniz gibi büyük bir prodüksiyon beklemeyin. Sizi gerçek benimle tanıştırmak için samimi bir şekilde konuşacağım. Küçükken dünyamı renklendiren ilk şeylerden biri atlar oldu. Onlarla bu dünyaya atıldım ve hala daha yolculuğumuza devam ediyoruz. Binicilik sporu bana her zaman özgür olduğumu ve hayatımın iplerinin benim elimde olduğunu fark etmemi sağladı. Daha sonra malum herkesin evlere kapandığı korona döneminde, yani o buhran dönemde kendime çıkış yolları ararken resim yeteneğimi fark ettim ve bir sosyal medya hesabı açarak 4000'den fazla çizimseverle güzel bir yolculuğa çıktım. Her şey çok güzel ilerlerken ardından gelen YKS dönemi beni çok büyük bir karanlığa itti ve o dönemde kurulması en zor hayallerin sadece üniversite ve kariyer olduğunu düşünmüştüm. Fakat bugün aslında hepimiz için ulaşılması en zor hayalin kendimizi başkalarıyla kıyaslayıp durmaktan ve dönüşmek zorunda olduğumuzu sandığımız insan tiplerini model almaktan kurtulabilmek, anı peşimizde sürüklediğimiz bagajlar olmadan karşılayabilmek ve zamanın kendisi gibi özgürce var olabilmek olduğunu anladım. Yani ilk önce kendimi özgür bırakacaktım ve diğer her şey de peşinden gelecekti. Farklı ülkeler gezdim, farklı kültürler gördüm. Aynı zamanda bu dünyanın aslında çok küçücük bir parçası olduğumu anladım. Her girdiğim ortamda karşı tarafa değer ve farkındalık katmaya çalıştım. Arkadaşlarıma her fırsatta hayatın bitmek bilmeyen bir merdiven olduğunu zannettiğimizi ve bu yüzden sürekli <laughs> merdivenin üst basamağına nasıl çıkabileceğimiz hakkında konuştuğumuzu söyledim. Ne yazık. Herkes yaşadığımız bu kıymetli ve değerli hayatın diklemesine yapılan bir çeşit yarış olduğunu zannederken aslında tek yapmaları gereken bu merdivenin dört bir yana doğru uzanan manzarasını fark etmeleri. 19 yıllık hayatım boyunca yaratıcılık ve hayal gücüm benim en güçlü silahım oldu. Bu video benim sizinle paylaşmak istediğim tutku dolu bir yolculuğun yalnızca bir başlangıcı olarak burada. Cesurca hayaller kurup sınırları zorlamak için bana bir fırsat vermenizi dört gözle bekliyorum. Çünkü inanıyorum ki sıra dışı fikirler ve çılgınca hayaller dünyayı değiştiren en büyük güçtür.